Bugünkü hutbede şöyle, günümüzde tatil organizasyonları Allah'ın hükümlerini hiçe sayan, helal haram hassasiyetinden uzak, lüks ve israfın zirveye ulaştığı, arzu ve isteklerin sınır tanımadığı bir hal almıştır. Nasıl ya? Ya millet yatak odasından oturma odasına anca geçiyor. Hangi tatil organizasyonu ya? Lüks ve israfın zirveye ulaştı. Ya daha az önce Lostra'ya bağlandık. Adam diyor ki çöpten ayakkabı getiriyorlar. Bunu tamir et diyorlar. Biz de mecburen tamir ediyoruz. Çünkü adamın ayağında giyecek ayakkabı yok diyor. Siz duydunuz değil mi kulaklarınızla?
İstanbul'da yaşıyorum yıllardır. Çevreme de bakıyorum. Türkiye şu an ikiye bölündü. Çok iyi durumda yaşayanlar, onlar bir azınlık. Bir de gerçekten çöpte, inanın bunu abartmıyorum. Keşke fotoğraflarını çeksem, çöpten bulup getirip yaptırıyor giyerim diye. Yapılmayacak bir ayakkabıyı alıyor getiriyor, ya bunu bana onarır mısın diyor. Hiç abartmıyorum. Bunlar haftada 2 kere 3 kere olan şeyler.
Lostra'da Kazım Usta'nın anlattıklarını bayağı duydunuz değil mi kulaklarınızla? Hutbe diye bunu yapmışlar ya. Arzu ve isteklerin sınır tanımadığı. Aa! Böyle bir tatil anlayışının dinimizde asla yeri yoktur diyor. Gerçekten de inanılır gibi değil. İnsan utanır bunu hutbe diye okumaktan. Hani diyelim ki Diyanet bir hataya düşmüş, göndermiş size okumaya. Vallahi okumaya ne bileyim ben ya. Utanır insan ya. Sen ki Allah'tan korkan bir insansın öyle ya, imamsın, vaizsin, gitmişsin bu işin ilmini öğrenmişsin yani. Şöyle bir dönemde, şöyle bir zamanda şu hutbe okunur mu ya? Bir inisiyatif kullan, he de geç yani. Başka bir dua oku. Hepimize faydası olan bir şey oku. İnanamadım ya.